Sinemasaya hepiniz hoş geldiniz. Herkes işini gücünü bıraksın ve mutlaka bu diziyi izlesin dediğim o diziyi tanıtacağım sizlere. Netflix için hazırlanmış olan yeni dizi Adolescence'ı bu videoda masaya yatıracağız. Dizinin Türkçe adı Ergenlik. 13 yaşında bir çocuğun karıştığı cinayet olayını hep birlikte izliyoruz arkadaşlar. Ama ne izlemek? İzlerken kanınız donacak, ürpereceksiniz, üzüleceksiniz, belki de hüngür hüngür ağlayacaksınız. Diziyi şöyle bir tanıtmak istiyorum çünkü üstünde inanılmaz bir emek var. Devrimsel bir proje yapmışlar. Hayatımda izlediğim en önemli, en ciddiye aldığım dizilerden bir tanesi diyebilirim bunun için. Projeden biraz bahsedeyim. Sonrasında bu dizi hakkında kendi yorumumu da katacağım arkadaşlar. İngiliz-Amerikan ortak yapımı. Yapımcılar arasında ünlü aktör Brad Pitt de var. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Başrolde izlediğimiz Stephen Graham aynı zamanda senaryoyu kaleme alan isimlerden bir tanesi olarak dikkat çekiyor. Hemen bu dizinin tekniğinden bahsetmek istiyorum. Ben daha önce böyle bir şey izlemedim. Kimsenin de izlediğini sanmıyorum. 4 bölümlük dizi. Her bölüm ortalama 1 saat sürüyor arkadaşlar. Ve bu 1 saat içinde kamera kayıda geçtikten sonra kamera hiç kapanmıyor. Yani klaket kullanılmadan çekilmiş bir iş. Çok zor bir iş. Yani kestik, sahneyi tekrar çekiyoruz yok. Akmaya bir başlıyor olay. Kamera hiç kapanmadan biz de olayın içindeyiz. Bu da anormal bir gerçeklik vermiş olaya ve oyuncular resmen döktürmüş. Bizler de bir kamera gibi oyuncuların yanındayız o sırada. Açık olan işte o kamera aslında bizleri temsil ediyor ve bizler olayı, soruşturma anını, ailenin yaşadıklarını, çocuğun yaşadığını, psikolojik durumu, diğer çocukların durumlarını birebir yakından görüyoruz. Bu teknik neden kullanılmış? Bunu bir pazarlama tekniği olarak kullanmışlar ki çok iyi yapmışlar. Ben de böyle doldura doldura anlatıyorum ki herkes merak edip izlesin. Çünkü çağımızın sorunu ergenler. Yeni nesil sorunlu bir nesil. Bu çocuklar neden sorunlu oldu? Bu çocuklar neden şiddete meyilli? Neden yetişkin gibi davranmaya çalışıyorlar? Ana konumuz bu. 13 yaşındaki çocuk oyuncumuzun evinden alınmasıyla başlıyor hikaye. Kendisi cinayetle suçlanıyor. Ekiple birlikte bizler eve giriyoruz. Çocuğu evden alıyoruz. Ekip aracına biniyoruz. Araçla birlikte karakola gidiyoruz. Kimsenin rolden çıkmaması, en ufak bir falso bile olmaması inanılmazdı. Öyle bir gerçekçilik var ki donup kalıyorsunuz resmen. Bende büyük bir şok etkisi yarattı ve hemen bunu sizlerle paylaşmak istedim ki izlesin herkes. Zaten dizinin bu kadar zorlu bir çekim süreci yaşamış olmasının da arkasında herkese bu işi izletmek var. Ne kadar ödül varsa da dilerim toplar. Gelelim bu konu hakkında kendi yorumuma. Akran zorbalığı diye bir tanım çıktı. Daha önceden yoktu arkadaşlar. Biz de mesela çocuk olduk, ergen olduk falan. Biz biraz daha farklı, biraz daha sade çocuklardık. Daha çocuk gibiydik. Şimdiki çocuklar çocuk gibi değil. Neden? Çünkü sürekli dijital bir mecranın içindeler. Yani internetteler. Yetişkinlerin de burada tabii ki çok büyük bir eksisi var.
Aman çocuğum ne istiyorsa alayım, bilgisayar istiyor alayım bilgisayar, oyuncu kulaklığı istiyor alayım, onu alayım. Tamam bak bunları alalım oynasınlar ama çocuğu böyle bu kadar bu dijital çöplüğün içinde başı boş bıraktığımız zaman çok olumsuz yönde etkileniyorlar. Şiddete meyilliler, çok erken yaşta cinsellikle tanışıyorlar. Aralarında birbirlerini zorbalamaya başlıyorlar. Dış görüntüye çok önem veriyorlar. Fiziksel olarak güzellik, çirkinlik kavramları bir çocuğun kafasında nasıl yer ediniyor? Bunları dizide işlemişler. Aslında bu dizi çocukları, ergenleri değil, resmen biz yetişkinleri, o çocukları büyüten ebeveynleri hedef almış. Çok temiz bir öz eleştiri var. Dizinin sonunda fark edeceksiniz zaten bunu. Çocuk olmayı bilmeyen, çocuk olmayı unutmuş bir nesilden bahsediyoruz. Şiddet dolu, öfke dolu, hırsları olan bir nesilden bahsediyoruz. Bu çocuklar nasıl bu hale geldiler? İnternet içerisinde oynadıkları oyunlar. Evet biz diyoruz ki bizim çocuk aman aman gözümün önünde içeride oyun oynuyor ama nerede, ne oynuyor, kimle ne konuşuyor ya da kimleri izliyor, ne öğreniyor, bunlarla ilgili hiçbir bilgimiz yok. Ben çocuğumu çok özgür yetiştireceğim falan diye diye bu çocuklara anlamsız bir özgürlük verdik. Anlamsız bir özgürlük. Ve bu çocuklar kendilerini yetişkin sanıyorlar. İzledikleri yayıncıları örnek alıyorlar. Yayıncılar da aman Z kuşağına dokunayım, aman o çocuklara dokunayım, daha doğrusu paralarını nasıl indiririm diye o çocukların hoşlandığı dilde argo, küfürlü, iğrenç konuşmalarla her gün yayınlar açıyorlar. Bunların içinde tutuklanan, sonradan serbest bırakılan ve hala yayın yapan tipler de var. Kimler olduğunu biliyorsunuz. Koca koca eşek kadar adamlar bunlar. Bu eşek kadar adamlar bir nesli yok etmek üzere. Ve bu nesil birbirini yok ediyor. Daha yeni bir haber. Bütün Türkiye duydu. Matta Ahmet Minguzzi kardeşimizi kaybettik 15 yaşında ve onu öldüren çocuk da yine o yaşlarda bir çocuktu. Bu çocukların neden böyle suça meyilli oldukları ya da bu kadar ciddi konuları nasıl alaycı karşıladıklarını bu dizinin içinde tüm çıplaklığıyla göreceksiniz. Çocukların bu kadar seksle ilgili düşüncelerinin olması, bir de bir kavram çıktı biliyorsunuz, insel diye. İnsel diye bazı çocukların aşağılanması, o çocukların kendini göstermek için bir şeyler yapmayı planlaması, belki birini öldürmesi.
Senden hemen oturmanı istiyorum.
Ah! Siktir!
İşte bu dizinin konusu tam olarak bu. Şimdi ülkemizde de baktığım zaman yakın tarihte Roblox isimli bir oyun vardı. Oyun Türkiye erişimi engellendi. İşte Discord'un bir ara erişimi engellendi. O dönem ne olaylar yaşanmıştı? Hemen bunları unutuyoruz arkadaşlar. İki genç kızı öldüren bir genç adam vardı. Kafasını kesti, surlardan attı, sonra intihar etti falan. Bu kafalar nasıl oluşuyor?
İşte bu internet çöplüğünde oluşuyor. Çocuk gelişim çağında çocuk olduğunu unutarak yetişkinlerin bile konuşmadığı şeyleri konuşmaya başlıyorlar. Biz de diyoruz ki şimdiki çocuklar çok akıllı canım, her şeyi biliyorlar. Kardeşim, bilgi kirliliği var internette ve internette çocuğunuzun kimle diyalog kurduğunu bilmiyorsun. O Roblox oyununun engellenmesiyle ilgili iktidar çok fazla eleştirildi. Evet, ben de iktidarı yıllardır eleştiriyorum ama bu konuda bir eleştiri yapmadım. Olması gerekiyordu. Bakın Roblox denilen oyunda küçücük çocuklar, 8-9 yaşında çocuklar ne oynuyorlar? Kimlerle oynuyorlar? O oyunu bir tek 8-9 yaşında çocuklar oynamıyor. Yetişkin sapıklar oynuyor. O sapıkların orada yarattıkları böyle platformlar var. Tabii ki bunların yasaklanması gerekiyor. Çocuklar sürekli bir taciz altında ve bu çocuklar kendilerini ispatlamak isteyen çocuklar. Şu an en çok dinlenen şarkıcı Level -5 isimli Keko. Bakın böyle bir şarkı yapıyor.
Değişmez insanlar dünyada dönse, onları bıçaklayın konuşanı götse.
Ve bu listeleri alt üst ediyor. Bunları dinleyenler işte hep bu çocuklar. Dizide de baktığımız zaman konu İngiltere'de geçiyor. İngiltere'de de mevzu farklı değil arkadaşlar. Dünyanın her yerinde bu kuşak bu şekilde ortak bir davranış sergiliyorlar. Bu durumda da işte ebeveynlerin tabii ki çok büyük hatası var. Konuya paralel olarak size önerebileceğim yine Netflix'te bulunan Berkun Oya'nın Kuvvetli Bir Alkış dizisinde ebeveynlerin çocukları nasıl yanlış yetiştirdiği, iyi niyetle yanlış yetiştirmekten bahsediyorum. Kimse çocuğunun kötü olmasını istemez. Bu dizinin içinde de ailenin babası çocuğunun odasında iç çekerken ya da karısıyla konuşurken ben babamdan dayak yedim, ben çocuğumu öyle yetiştirmeyecektim, iyi biri olacaktım diyor. İyi niyetli bir şekilde çocukları için yarattıkları o odada, o dünyada çocukları nasıl elinden kayıyor? Böyle gözyaşlarıyla izleyeceğiniz çok gerçekçi bir hikaye. Artık okulların içine kadar girmiş LGBT propagandalarını her yerde görüyoruz. Buraya da böyle bir dikkat çekmişler. Şimdi bir çocuk, tamam mı? Bir çocuk, kız çocuğu ya da erkek çocuğu cinsel kimliğim ne diye düşünmeye başlıyor. Daha 12-13 yaşında çocukların bunları düşünmesi hiç sağlıklı şeyler değil. Ben panseksüel miyim, şu seksüel miyim, bu seksüel miyim? Çok fazla kavram kirliliği var internette ve bunu bizim mekanik hayatlarımızın içine de soktular. Tamam, eşcinseller yıllarca işte çok kötü muameleler gördüler vesaire falan. Bu LGBT projesi yapıldı. Şu an bu artık bu propagandanın da kalkması lazım. Yani LGBT bireylerinin de LGBT değil, LGBTQ artı, artı da böyle sonuna her gelen bir harf takabiliyor herhalde. Bunun da kalkması lazım. Yani neden kendini ayrıştırıyorsun ki bir bayrakla ben LGBT'liyim diye? Ayrıştırma işte, hepimiz insanız. Özel hayatın sana kalsın. Yıllarca birileri çok büyük sıkıntılar yaşadı. Bu nedenle böyle bir propaganda yapıldı ama bu propagandanın da artık bir sonlanması gerekiyor.
Çünkü gelişim çağındaki çocukların beyni sütlaca dönmüş durumda. Bu çocuklar bu kadar şiddete meyilli, silahlanıyor, her şeye karşı alaycılar. Dizinin içerisinde de görüyoruz, 13 yaşında bir kız çocuğu ölmüş, 13 yaşında bir çocuk katil olmuş. Okul arkadaşlarına bakıyoruz, alaycılar. Her konuda, çok ciddi konularda alaycılar. Vurdum duymazlar. Sanki olan şeyler çok normalmiş gibi karşılanıyor. Bu çok tehlikeli bir durum. Bu çocuklar dünyanın geleceği. Bu çocukları çok yanlış yetiştirdik. Acilen işimizi gücümüzü bırakıp çocuklarımızla daha fazla zaman geçirmeliyiz. Onları anlamalıyız, dinlemeliyiz, onlara yol göstermeliyiz. Bu başıboşluk hiç iyi bir şey değil. Bu diziyi de mutlaka herkes izlesin ve izlettirsin. Diziyle ilgili yorumlara baktım. İkinci bölümde, üçüncü bölümde kapatanlar olmuş, dayanamamış. Çünkü anormal bir gerçeklik var ve ben bu gerçekliği herkesin mutlaka deneyimlemesi gerektiğine inanıyorum. Sanatsal anlamda da çok zor bir şeyi başarmışlar. Yani 100-200 kişinin, 300 kişinin olduğu sahnelerde bile kimsenin rolü bozmadan tek part şeklinde bölümü bitirmeleri, herkesin oyunculuğu bu devrimsel dizinin çok önemli olduğunu gösterdi bana. Umarım bu dizi birçok hayata dokunmayı başarır diyelim. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Özür dilerim oğlum. Çok daha iyi olabilirdim.